Tarih nice fatih gördü. Ama bazıları vardır ki adı asırlar geçse de unutulmaz. Bu hikaye dünyayı 10 yılda sarsan genç kralın, Büyük İskender'in hikayesidir. Milattan önce 356'da doğdu. Babası ona savaşmayı, Aristoteles düşünmeyi öğretti. Bir yandan kılıcı, bir yandan kitaplarıyla büyüdü. Henüz çocukken dünyayı sadece görmek değil, anlamak isteyen biriydi. 20 yaşındaydı. Babası öldürüldü. Tahta geçtiğinde düşmanları genç ve tecrübesiz dedi. Ama o ilk hamlesinde tüm Yunan şehirlerini tek bayrak altında topladı. Bu başlangıç çok daha büyük bir yolculuğun ilk adımıydı. Pers İmparatorluğu, zenginlik, ordu, görkem. Ama İskender için bunlar sadece birer engeldi. Graniko'da kazandı, İssos'ta Pers kralı Darius'u kaçırdı, Gaugamela'da ise kader değişti. Pers İmparatorluğu yıkıldı, genç kral artık Asya'nın hakimi oldu. Mısır'a girdiğinde savaşmadan kazandı. Halk onu kurtarıcı gibi karşıladı ve burada Nil kıyısında bir şehir kurdu, İskenderiye. Bu şehir yüzyıllar boyunca bilimin ve kültürün kalbi olacaktı. Ordusu Hindistan'a kadar ulaştı. Poros adlı güçlü kralı yendi ama askerleri yıllar süren savaşlardan yorgundu. Daha ileri gitmeyi reddettiler. İskender ilk kez durmayı düşündü. Zaferlerin de bir sonu vardı. Milattan önce 323'te Babil'de hastalandı. 32 yaşındaydı. Ona "Kime bırakıyorsun?" dediler. O ise sadece "En güçlünüze" dedi. Kısa ama efsanevi bir hayatın sonuydu bu. İskender öldü ama bıraktığı miras yaşıyordu. Helenistik çağ başlamıştı. Kültür, bilim, sanat, üç kıtada tek bir medeniyet gibi birleşti. Genç kralın hayali, ölümünden sonra bile dünyayı şekillendirdi. Eterpedia, sanat, bilim ve tarihten kısa ama etkileyici öyküler. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayın.